otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüzüncü yılı Niğde'de düzenlenen bir törenle kutlandı. Törene Niğde Valisi Mustafa Koç, Niğde Milletvekilleri, İl Jandarma Komutanı, İl Emniyet Müdürü, Belediye Meclis Üyeleri, kurum müdürleri, oda başkanları, askerler, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Tören Niğde Valisi Mustafa Koç'un protokolü ve halkı selamlamasıyla başladı. Çelenk sunumları ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın söylenmesiyle devam etti. İl Jandarma personeli tarafından konuşma yapıldı, şiir okundu. Komandolar valilik binasına yürüyüş yaptı, Öğretmenler Evi'nde düzenlenen resepsiyonla sona erdi.
Neleri başarabileceğinin, nelerden vazgeçebileceğinin en açık ispatı olmuştur. Milletimiz düşman boyunduruğu altında bir gün bile kalmaktansa ölümü
otuz Ağustos şafağı. Bir Ağustos şafağı. Ölüm dirim savaşıyla uyandı evren. Gürül gürül ırmaklar gibiydik. Yedisinden yetmişine dek. Şimşek şimşek çaktı bir ulu ses koca tepeden. Aydınlandı bütün Ağustos sabahları. Kan gövdeyi götürüyordu. Bütün gücüyle yüklendi düşmana Mustafa Kemal'in ordusu. yirmi altı Ağustos'ta başladı büyük kavga. Allah Allah sesleriyle yırtıldı şafak. Özgürlüğün, Türklüğün zaferiydi bu. Koşuyordu Mustafa Kemal'in ordusu. Deniz deniz, dalga dalga. Nasıl da kaçıyordu düşman sürüleri. Öyle sefil, öyle perişan. Koca Türktü şahlanan. Kükreyen arslanlar gibiydik. Ellerimizde bayrak, yüreklerimizde vatan.
Ölüm kalım savaşıydı bu. Ya egemenlik ya ölüm. Yaman vuruşuyorduk yaman. Özgürlük adına, Türklük adına. Aydınlandı yirmi altı Ağustos şafağında memleketim, Türkiye'm. Son sözünü söylüyordu Mustafa Kemal. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri.
Yok, hiç tehlikeli değiller ya. <laughs> Vallahi. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bayramınız kutlu olsun.
Bir adım geri alayım. Sayın Valim, bir de biz alacağız. Tamam arkadaşlar. Geçkin. Tamam Sayın.